Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizler için yeni bir projeden bahsedeceğiz. SugarBounce e, sitesidir ve bu site yeni faaliyete başlayacaktır. E, ve burada e, neden Sugar, e, SugarBounce olarak e, sitesini kullanmalıyız? Bununla ilgili bilgiler var. Ve SugarBounce e, sitesinin e, bir oyun tarzı ekosisteme sahip olduğu ve N S F W e, oyun eğlence e, sitesi olmasından bahsediliyor. Yeni nesil ve e, decentralized, yani merkeziyetsiz bir platform olmasından bahsediliyor. White paper'ına da baktığımız zaman burada da vizyonlar, misyonlar hakkında bilgiler veriliyor ve aynı zamanda e, burada e, işlemlerden bahsediliyor ve burada vizyon ve misyonun olmasıyla ilgili olarak N S F W'lardan e, bahsediliyor ki bu sistemleri destekliyor. E, ve kendine ait olacak bir e, takım N F T'lerden bahsediliyor. E, trendde olan işlemlerden ve e, bugünün bu dönemin işlerinden bahsediliyor. E, ve projeye baktığımız zaman da tüm detayları bu white paper'ından da inceleyebiliriz. Anonimliğinden, işte para kazanılma seçeneğinin olmasından, N F T sektörünü ihate etmesinden ve streamlerden bahsediliyor. Bunların hepsinden siz white paper'ına bakarak, inceleyerek e, bilgiler elde edebilirsiniz. Ve burada e, private satışla ilgili bilgi var. Private satışta beş milyon seksen üç bin üç yüz otuz üç, sonrasında crowd sale'da beş yüz bin ve totalde altı milyon seksen üç bin üç yüz otuz üçlük bir token olacaktır. Tokenomics'ine baktığımız zaman burada da e, takım için ayrılan yerleri var. Aynı zamanda advisor'lar için, e, komünikasyonlar için, e, likvidasyon ve değişimler için, marketing işlemleri için, operational expense'ler için ve e, Twitch için ayrılan bir takım e, işte işlevler var. Token yakılması yüzde yirmi beş olacaktır. Kuartal olarak net profit'te yüzde yirmi beşlik ve yakılma olacaktır ve token emisyonu elli beş milyon ve bu token emisyonu yıllık olarak beş yıllık e, düşünülmüştür. Ve advertising revenue seçeneği vardı. Yani advertising üzerinden de, reklam üzerinden de gelir elde edeceksiniz. Orada da N F T sektörünü de ihate edecek bir sistemden bahsediliyor ve diğerlerinde de böyle devam ederek sistemi tam olarak öğrenebiliriz ki sistemde neler var neler yok arkadaşlar. Burada stream videolar olacaktır ve burada filmlere bakabileceksiniz. Bu filmler on sekiz plus filmler olacaktır. Ve bu, bu türde bir projedir. Her proje yeni bir konseptle geliyor ve bu da bu türde bir konsepte sahiptir. Ve burada exclusive personal contentlerden, içeriklerden bahsediliyor. Marketplace olacaktır. Ve anonim ve aynı zamanda crowdfunded projekti olacaktır. Ve bunun Diğer ortak projelerde artı ve eksi yanlarından bahsediliyor. Mesela eksi yanlarında e, burada e, eksi yanı yok aslında. Diğerlerinden daha üstün yanları var. E, kripto cashback'lerin olması, content registrator'ların olması, aynı zamanda e, işte küçük miktarda e, çekimler ve aynı zamanda N F T e, sistemi marketplace'in olmasından bahsediliyor. Ve token hakkında bilgiler var. E, token hakkında bilgilere sahip olabiliriz e, burada. Sugar Stream, Sugar Reels, Sugar Pulse, Markets ve Sugar Starter olarak bilinmektedir. Yol haritasına baktığımız zaman burada iki bin yirmi birinci yılın üçüncü çeyreğinde başlıyor. White Paper'ın ve projenin hazırlanması duruyor ilk yönde. Sonrasında özel satış, sonrasında ise Sugar Pulse'ın hazırlanması duruyor. iki bin yirmi birinci yılın dördüncü döneminde ise I D O ve I O O'ların hazırlanması duruyor. Sonra merkezi borsalarda listelenme olsun, D A P'ların yani merkeziyetsiz uygulamaların hazırlanması olsun ve sonrasında da Sugar Pulse ve Sugar Reels'lerin e, yapılması olacaktır. iki bin yirmi ikinci yılın birinci döneminde ise artık Sugar Pulse e, herkese açık bir durumda canlı bir e, bağlantıda e, sunulacaktır ve performans bakımından da bin artı e, bir işleme sahip olacaktır. Ve burada da diğer iki bin yirmi ikinci yılın sonrasında da açılacak önerilerden veya diğerlerinden bahsediliyor. Takıma baktığımız zaman Navin Rai var, C E O'sudur. Sonrasında diğerlerinde işte advisor'lar ve diğerleri sırasındadır. Burada Backer'lar var. Backer'lar sırasında S M O Capital'ı, C C P D O'nu, Stakes Capital'ı, Halvings Capital'ı veya diğerlerini, Black Dragon'u ve diğerlerini gösterebiliriz. Ve burada da e, ilgili e, bilgiler de yer almaktadır arkadaşlar. E, proje hakkında da e, Binance Smart Chain ve Polygon üzerinde e, işlem yapacaktır bu e, proje. E, ve burada Ve burada sosyal medyayı takip ederek burada da işte bilgileri görebilirsiniz. Burada bilgilerle ilgili olarak da e, videolarda paylaşmışlar. Sonra Instagram sayfasına giderek burada da resimlerini veya diğerlerini takip edebilirsiniz. En e, esas bilgiler sekiz binden de fazla kullanıcı olan Twitter üzerindedir. Burada da projeyle ilgili olarak geniş bilgiler verilmiştir. Ve e, projenin önemi, işte yeni haberler, e, projenin katacağı inovasyonlar ve buradaki diğer detaylı bilgileri de buradan alabileceğiz arkadaşlar. Bakın burada da Stakes Capital ve SugarBounce ile ilgili olarak ama geçirilecektir ki bununla da ilgili olarak bilgiler var. İşte birçok işlemlerle ilgili olarak bilgileri biz Twitter üzerinden alabiliriz. Ve burada Get in Touch diyerek arkadaşlar buradan e, kayıt işlemini yapabilirsiniz. Burada isminizi yazıyorsunuz, e-mailinizi yazıyorsunuz, Telegram I D'nizi ve burada da e, token satışı için mi geldiniz yoksa gelmediniz bunu e, işaretliyorsunuz. Özel satışta mı yoksa public satışta olacağından bahsediyorsunuz ve Contact Us tıklayarak arkadaşlar buradan bilgilere ulaşabilirsiniz. Ve Polygon ve aynı zamanda Binance Smart Chain üzerinden olacak bu sistemi böylelikle anlayabiliriz. Burada da Let's Start Your Money diyerek işlemlere katılabilirsiniz. Aynı zamanda E, burada birçok e, bilgiler de var. E, bunlara, product'lara bakabilirsiniz. Sugar Streams'lerde e, işlemler var. Mesela burada yüz on beş günden sonra Sugar Flow başlayacaktır. Diğer kırk günde. E, ve iki bin yirmi birinci yılın birinci çeyreğinde de bunlar başlayacaktır arkadaşlar. Burada da e, bilgiler veriliyor ki hangi işlemler başlayacaktır. Ve aynı zamanda Telegram adresinden sohbet edebilirsiniz. Sitenin işte mantığını öğrenebilirsiniz. Nasıl işlemler yapıldığını öğrenebilirsiniz ve e, borsalarda çıktıktan sonraki devamını öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu projeyle ilgili herhangi bir sorununuz, sıkıntınız olursa e, sorabilirsiniz. E, Telegram'dan da yazabilirsiniz. İşte WhatsApp'tan yazabilirsiniz ve iletişim kurabilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Yeni ve daha güzel projelerde görüşmek üzere. Sağ olun.